FIRAT Üniversitesi'nde yapay zeka konulu panel düzenlendi.
FIRAT Üniversitesi Adli Bilişim Mühendisliği Bölümü bünyesinde kurulan Siber Güvenlik Topluluğu tarafından yapay zeka konulu panel düzenlendi. Bahattin Ögel Konferans Salonu'nda düzenlenen panele çok sayıda öğrenci katıldı. Panelde konuşan Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Karaköse, bu tür etkinliklerin yapılmasının önemli olduğunun altını çizdi.
Özellikle yapay zekanın insanın yeteneklerini modelleyen bir bilim alanı olduğu düşünüldüğünde ve bunun üzerine de birçok insanın artık günümüzde yapay zekanın ileride insanlığa karşı bir silah olarak kullanılabilme gücüne erişebilmesi gibi bir durum oluşur mu gibi bu tür kanaatlerin oluştuğu bir dönemde bu tür etkinliklerin yapılması son derece önemli. Bu konudaki farkındalıkların ve çalışmaların artırılması açısından. Bizim FIRAT Üniversitesi'nde de yapay zeka ile ilgili ayrı bir bölüm açılmasının planlandığı, ülkemizde birçok üniversitede yapay zeka bölümlerinin hızlıca açılmaya döndüğü, Cumhurbaşkanlığı Yapay Zeka Strateji Belgesi'nde belirli bir süre içerisinde binlerce yapay zeka alanında uzman araştırmacıların yetiştirilmesi gerektiği, ülkenin buna ihtiyacı olduğu gibi bir tespitin yapıldığı durumda bu tür etkinliklerin özellikle lisans eğitimindeki öğrencilere katkı sunması açısından oldukça faydalı olacağı kanaatindeyim.
Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği Öğretim Üyesi Doçent Doktor Fatih Özkaynak ise panelin içeriğinden bahsetti.
Hayatlarımızın dijitalleştiği bu dönemde herkesin her ortamda konuştuğu üç tane başlık var. Bunlar yapay zeka, nesnelerin interneti ve büyük veri. Bu üç konu başlığının merkezinde hep veri kavramı yer alıyor. Bu dijital hayatlarımızın da aslında yeni döneminde dijital hayatlarımızın petrolü olarak, yeni petrolü olarak veri gösteriliyor. Biz bu verinin güvenliği ileriki dönemlerde çok ciddi problemlere sebep olacak ve olmaya da başladı. Bugünkü panelde biz de yapay zeka ile beraber bu veri güvenlik problemlerine, önümüzdeki fırsatlara, neler yapabileceğimiz konusunda öğrenci arkadaşlarımızı bilgilendireceğiz.
Adli Bilişim Mühendisliği Öğretim Üyesi Doçent Doktor Türker Tuncer, FIRAT Üniversitesi yapay zeka alanında gelişmiş bir üniversite olduğunu söyledi.
FIRAT Üniversitesi yapay zeka alanında çok gelişmiş bir üniversite. Ayrıca bilgisayar bilimlerinde en son Türkiye'de dördüncü oldu. Burada farklı disiplinlerden hocalarımız var. Hem tıp fakültesinden hocalarımız var, bilgisayar mühendisinden hocalarımız var, yazılım mühendisinden hocalarımız var. Bu hocalarımızın bilgi ve tecrübesini öğrencilerimize aktarmak için bu panel düzenledik.
Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Tarık Kıvrak, yapay zekanın tıp alanındaki yerine değindi.
Ben de tıp fakültesi bir öğretim üyesi olduğum için, naçizane bu konuyla da ilgilendiğim için öncelikli olarak tabii kendi alanımla olmakla birlikte tüm tıp alanında yapay zekanın şimdiki durumu, gelecekte ne olacağı, insanlığı faydalı ve zararlı yönleriyle yapay zekanın sağlık alanına girmesiyle birlikte nelerin beklediğiyle alakalı güzel bir panel olacağını tahmin ediyorum.